Doğalgazın girmediği tek bir sokak kalmayacak dediysek, emin olun asla kandırmayacağız. Bunun için veriyoruz bu sözü. Biz bu şehrin 18. madde imar planını uygulayıp bizim dönemimizde tapusunu almayan bir Allah'ın kulu kalmayacak dediysek sözümüzün eriyizdir. Biz bu mahallede çocukların oynayacağı yeşil parklar, bahçeler olacak demişsek, bilin ki bu siyasetçi sözü değil, öğretmen sözüdür. Biz bir evlerdeki okulun bahçesini Park Bahçe Müdürlüğümüz eliyle yeşillendireceğiz, çiçeklendireceğiz dediysek, emin olun bunu yapacağımız için söylüyoruzdur. Biz şurada hemen aşağıda Yeşilırmak Mahallesi'nin devamında moloz yığınlarının bulunduğu yerde sizlere fabrikalar kuracağız dediysek, emin olun, emin olun büyük ustalara yakışır iş yapacağımızı bildiğimiz için söylemişizdir. Biz mahallenizin yolunu, kaldırımını yaptıracağız. Temiz, nezih yollarda ve kaldırımlarda yürüyeceksiniz demişsek, bu bizim zaten asli görevimiz olduğu için bu sözü veriyoruz. Güzel insanlar, güzel insanlar, sizleri asla kandırmayacağız. Kimsenin de bundan sonra bu aziz gönüllü milleti kandırmasına izin vermeyeceğiz inşallah.
Sizin mahallenizden birkaç tane ev toplantısı yaptım. Yavşanlık Mahallesi'nde 8-10 tane ev toplantısı yaptığım zaman her evden benden bir istekte bulundular. Hacılardan, buralardan, Bahar Mahallesi'nden, Emek'ten, Dere Mahallesi'nden dediler ki başkanım, buradan minibüse biniyoruz hastaneye gitmek için. Kaymakam Çeşmesi'nde inmek zorunda kalıyoruz. Oradan yeniden minibüse biniyoruz, hastaneye çıkıyoruz. Burası Turhal, Ankara değil ki iki tane araba değiştirelim dediler. Ben de kendilerine söz verdim. Dedim ki Turhal'da hangi mahalleden hastaneye gitmek için minibüse binerseniz hastanenin önünde ineceksiniz. Hastanenin önünde minibüse binip mahallenizde ineceksiniz diye söz verdim. Ancak sonradan araştırdık. Buralar kolaydı. Ama Barbara Mahallesi'nden, Fatih Mahallesi'nden, sanayi tarafından gelen bütün minibüsleri ya da Hamam Mahallesi'nden, Çevlikler'den, Borsa'dan gelen bütün minibüsleri hastaneye çıkartmak çok zordu. Biz de ilçe başkanımızla bunu araştırdık. Dedik ki hastane tepenin üstünde olduğu için insanlar gidemiyor. Bütün hatlar geçmiyor. Bu hastaneyi tepenin üstünden merkezi bir yere indirelim. Bütün minibüslerin güzergahı üzerinde olsun dedik. Hastanemizin temel atma töreni 2015'e kalmış olmasına rağmen ilçe başkanımızın çabalarıyla 2014 Haziran ayına aldırmayı başardık. Bakın, hastanemizin temel Atacağız Sivri Çayı'nın kenarına. Size de çok yaklaşmış olacak. Hastanemizin inşaatı bittikten sonra şu anda hastanemizin bütçesi 35 trilyon, bittikten sonra iki katına çıkacak. Şu anda personel sayısı 750. Bittikten sonra 1000'in üzerinde personeli olacak. 4 yıllık fakültemiz bitmek üzere. Şurada yurdu da bitmek üzere. 2014-15 öğretim yılında 4 yıllık fakülteye öğrenci alacağız. Kaç tane biliyor musunuz? Şu anda mevcut üniversite öğrencisi sayımız 22.500. 4 yıllık fakültenin bütün sınıfları dolduktan sonra 2500 yeni öğrenci daha gelecek. Ve üniversite öğrencisi sayımız tam 5000'e çıkmış olacak. Yine 2014 yılının Haziran ayında Sivas, Samsun demiryolu hatlarının yenilenmesi için ihale açılacak. Ve Sivas-Samsun arasındaki tüm demiryolu hatları hızlı trenlerin geçeceği şekilde onarılacak. Şantiye Turhal'a kurulacak. Şantiyede 5 yıl boyunca 300 tane sizlerin çocukları çalışacak inşallah. Yazıtepe Barajımızın temeli atıldı. İnşaatı 5 yıl sürecek. 5 yıl boyunca inşaatta 300 tane bu bölgenin insanı ustası çalışacak. Bakın, baraj bittikten sonra Turhal'ın içme suyunu Yazıtepe Barajı'ndan alacağız. Temiz, nezih, güzel bir su gelecek. Hem de Türkiye'nin en sağlıklı sularından birisiyle sizi kavuşturacağız. O baraj bittikten sonra barajın eteklerinde hidroelektrik santralleri kurulacak. Elektrik üreteceğiz. Oralarda sizin çocuklarınız çalışacak. Turhal'ın 48 bin dönüm arazisi suyla buluşacak.
Ne anlatıyorum? Ne anlatıyorum ne? Ne anlatıyorum biliyor musunuz? Şunu anlatıyorum. Önümüzdeki 5 yıl içerisinde bu şehri yeniden onaracağımızı anlatıyorum. Güzel insanlar, mahallenizin sorunlarını biliyorum. Az önce sırasıyla sözünü verdim. Ancak arkadaşlar bir tanesini unuttuğumu zannederek bana kağıtla uzatıyorlar. Başkan, sağlık ocağının sözünü vermedin diyorlar. Unutmadım. Unuttuğum için değil. Unuttuğumuz için değil. Sağlık ocakları kalktı. Yerine aile hekimlikleri kuruldu. Sizin aile hekiminiz isterse aile hekimliğinizi çarşının merkezine de açabilir. Siz, biz başkan olduktan sonra doktorunuzu ayarlayın. Gelsin bana desin ki, başkan yerini yaparsan ben de Binevler, Boyacılar semtine gelip orada aile hekimliğimi açacağım derse söz, binasını da yaptıracağız inşallah. Bize dediler ki adaylığımız ilan edildikten sonra 10 dakika, 15 dakika bu şehirde nasıl göçü nasıl durduracağımızı, işsizliği nasıl önleyeceğimizi anlatıyorduk. Alnımızdan ter damlayıncaya kadar, sesimiz kısılıncaya kadar anlatıyorduk. Benim bu sesim projelerimi anlatmaktan kısılmadı. Niye kısılmadı?